Selamlar. Batı Karadeniz Bölge Bayi Selçuk Yılmaz. Burada konağımıza uygulamış olduğumuz sistemin örneklerini göreceğiz. Tarihi 200 yıllık bir konak. İzolasyonu düşük diğer yalıtımlı evlere nazaran. Burada şu an uygulama monte ediliyor diğer odalara. Merkezi sistem uyguladık. Aynı zamanda münferit sistem. İstenirse tek tek oda olarak açılabiliyor. İstenirse merkezi sistem olarak tamamıyla tüm otelin her yerini ısıtabiliyor. Burada uygulamalar yukarı çıkacak olan hazırlanıyor. Şu an burada testi yapılan gayet yüksek ısıda 600 wattlık ve yani 60-70 derecelerde. Oda termostatımız 21.2, 600 wattlık olarak uygulanıyor. Burada aynı şekilde buradaki petek de aktif çalışır durumda. Üstünde çaydanlık sıcak durabiliyor. 2K Kombi Hüseyin Bey'e çok teşekkürler. 2K Kombi ailesine selamlar.